Herkese merhaba arkadaşlar. PK XD'ye Blackpink ya da Türkiye güncellemesi gelse nasıl olurdu? Hiç düşündünüz mü? Biz yapay zekaya sorduk ve çizdirdik. Blackpink üyeleri oyunda nasıl görünürdü? Türkiye teması oyuna hangi harika detayları katardı? Bu videoda yapay zekamın akıl almaz fikirlerini ve çizdiği inanılmaz tasarımları göreceksiniz. Hadi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar ben ChatGPT'ye PK XD'ye Blackpink müzik grubunun güncellemesi gelse nasıl olurdu diye sordum. Efsane olurdu. Düşünsene PK XD X Blackpink işbirliğiyle oyuna özel kostümler, dans emojileri, temalı ev eşyaları ve hatta mini konser etkinlikleri bile gelebilir. Hayal edelim biraz. Mesela şöyle olabilir. Etkinlik adı Blackpink in Your Area PK XD Edition olacağını düşünüyormuş. Süre 2 hafta boyunca özel bir etkinlik. Yeni alan Blackpink sahnesi adında neon pembe ışıklarla dolu K-pop estetiği olan bir konser alanı. Bence bunların hepsi gelmeliydi. Özel dans emojileri, Du Du Du, How You Like That introsu, Pink Venom dans figürleri bence tam olmuş. Ev eşyaları ve dekorlar, Blackpink posteri bence bu kesinlikle gelmeli arkadaşlar. Blackpink kızları PK XD'de hesabı açmalı ve böyle şey falan olmalı, yani orada yönetici olmalı. Ve Blackpink'in PK XD'deki versiyonun olduğu Blackpink posteri. Neon pembe ışıkları değil de böyle bir tık daha soft tonlarda pembe olabilir. K-pop temalı DJ seti bu gelmişti ama güzel. Sahne spot ışıkları bu da güzel olur, zaten geldi. Mini oyunlar, dans yarışması, dans kapışması, resim oyun tarzında bence bu mantıklı. Kostüm yarışı bu Fashion Star'dan bahsediyor arkadaşlar. En iyi Blink tarzı. Yani Blackpink'in Rainbow Highs'daki gibi olduğunu düşünün. Müzik ve sesler. Ana menü müziği Blackpink remixi, görev başları, başarı sesleri Blink şeklinde. Lisa'yı, Rose'yi, Jennie'yi ve Jisoo'yu çizmiş. Genel olarak güzel. Burada yani bence bulutlar pembe olurdu. Böyle ya butonlarda olurdu ama ben bir tık kulağı saçma buldum. Onun dışında yani benziyor bantların siyah olması falan. Yani olabilme ihtimali olan şeyleri çizmiş. O da kendim attım. Evet, bana tugzon13 yazdı ama yani genel olarak bu şekilde. Bence çok hem yeni evde getirmiş ve postere bakın. Şu bir tık garip geldi. Onun dışında gayet güzel. Yani detay bakımından bu şey. Poz ve anladım. Çok mantıklı.
Evet arkadaşlar, Blackpink özel pet olarak ne eklenirdi? Blinky, neon kalp tavşanı, renk parlak pembe ve siyah, kuyruğunda parlayan bir kalp. Özelliği sahibini takip ederken kalp izi, ay çok güzel olur. Dans ettiğinde How You Like That Man bu şekilde bir şey çizdi. Yani olma ihtimali yüksek, yani pembe ve siyah çok spesifik. Peki oyuna item olarak ne eklenirdi? Light stick ve kulaklık gibi. O kesinlikle çok havalı olurdu demiş. Blackpink temalı eşya, item fikirleri. Blink Light Stick çekiç şeklinde ışık çubuğu. Orijinal Blackpink Light Stick modeli oyuna uyarlanır. Karanlıkta ışık saçıyor. Oyuncu onu tuttuğunda blink efekti çıkarır. Dans ederken pembe pembe yanıp söner. Blackpink kulaklık. Neon pembe, siyah renkler üzerinde Blackpink logosu olan büyük kulak. Oyuncunun yürürken arkasında mini müzik notaları çıkar. Müzik dinleme animasyonu eklenebilir. Blink sırt çantası. Kalp şeklinde ve parlak. Üzerinde minik peluş Blackpink maskotları asılı, özel taşıma efekti. Yürürken parıltılı iz bırakır. Dans ayakkabıları. Işıklı sahne stili, zıplarken küçük yıldızlar etrafı saçılır. Emote kullanıldığında ayakkabılar ritme göre ışıldar. Blackpink Glam makyaj seti. Yeni yüz efektleri, makyaj stilleri, parlak eyeliner, simli ruj gibi detaylar. Kameraya poz verirken özellikle Blackpink selam. <laughs> Arkadaşlar, şivem benim İngilizceye kayıyor. Selamı emotu eklenir. Blackpink oda eşyaları ev için pembe ışıklı yatak. Sahne konsepti duvar kağıdı, müzik kutusu tıklandığında Blackpink şarkıları çalar. Dans pisti zemini ve arkadaşlar bunu çizmesi istedim. Bu şekilde light ayakkabısı Hello Kitty'ye benziyor. Sonra çantası, kulaklığı ve mikrofonu. Peki ya oyuna Türkiye güncellemesi gelse nasıl olurdu? PK XD'de Türkiye güncellemesi, renkleri ve kültürün bulunması yeni alan, Kapadokya'daki vadi haritası, balonlarla dolu bir gökyüzü, minyatür peri bacaları, Türk mirasıyla evler, arka planda ezgisel Türk müzikleri, kıyafetler ve kostümler, Nasrettin Hoca kostümü, ters binmiş eşekle dans emotu, zeybek elbisesi, özellikle zeybek dansı emotu. Bu figür gibi bir şey oluyor, yani dans figürü. Modern Türk sokak stili, oversize tişört, boncuklu kolye, kasket şapkalar. Bu bir tık daha Amerika'ya kaymış. Geleneksel gelinlik kaftan, pembe altın işlemeli. Mevlevi dönüş emotu, efektli semazen dönüşü arkadaşlar. Yiyecek ve içecek standartları, döner, lahmacun, baklava ve ayran, ayran fıskiyesi.
Türkiye'ye özel petler, minik Van kedisi, şirin kangal yavrusu, lale perisi, tavşan, hacivat karagöz maskeli. Benim favorim kangal yavrusu olabilir. Çok sevimli olurdu. Kangallar genel olarak sevimliler ve yavruları çok sevimli oluyor. Mini oyunlar, etkinlikler, halı dokuma yarışı, renk eşleşme, balonla Kapadokya turu, küçük yarış alanı, gökyüzünde Hacivat ve Karagöz gölge oyunu, diğer oyuncularla rol yapma emotları, ev dekorasyonları, Türk halıları, lamba, fener, renkli cam pencereler, kahve köşesi, Türk kahvesi ve cezve seti. Bence arkadaşlar lamba ve fenerdense gaz lambası bir tık daha düzgün olur. Yani düzgün dedim, daha tatlış olur. Şu şekilde arkadaşlar bence olma ihtimali yüksek. Türbeler falan acayip tatlı. Burada bir Türk bayrağı, as bayrakları, as as as. Burada çay evi gelse ne kadar güzel olur. Düşünsenize arkadaşlar. Çok fena hava atardım. Burada kuaförümüz pek ya yapay zeka olduğu için bazı kısımları yok olmuş veya böyle bozulmuş. Burada da Türk versiyonu. Bu bir çift daha figür gibi olmuş. Yani daha böyle bir Türk evi edasında apartman gelebilirdi. Yani bence bayraklar az olmuş. Daha fazla bayrak gelebilirdi. Her ne kadar her yere koysa da. Yani kuaföre de böyle mahalle kuaförü falan böyle yanık saçı. Ay ne kadar güzel olur. <sighs> Ama onlar Türk olmadığı için hiçbir şey bilmezler. Buna da gelincik çizebilirler. Sonra bunlar gayet güzel. Peri bacaların zaten güzel ve bir de arkadaşlar ben PK XD'deki halimi çizdirtmek istedim. Arkadaşlar PK XD'de biliyor musunuz bilmiyorum ama Türkçe forması yok. Ve bu çok sinir bozucu bir şey. Aa, çok mantıklı. Sonra Türkiye forması. Çok mantıklı arkadaşlar. Ama hani Türk olmayanlar için de saçma olur bir tık. Mesela ay çıktığında yanına yıldız eklenmeli, yani gece olduğunda çok daha tatlış olur. Onun dışında elinde bayrak sallama efekti falan çok tatlış olur. Onun dışında yani çok güzel. Bir de Türkiye itemleri, biliyorsunuz Türkiye vatani duyguları çok gelişmiş bir millet. İşte benim milletim. Böyle az önceki dediğim gibi bayrak, fes, Futbol topu bu galiba mahalle futbolu. Sonra futbol müsabakalarında kullanılan taraftar eldiveni diye geçiyor, bilmiyorum onlardan. Bu arada arkadaşlar bu videoya güzel bir like ve yorum gelirse Sünger Bob güncellemesinin nasıl olacağını sizlere gösteririm. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız dediğim gibi like atıp yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Takipte kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın. Sizleri seviyoruz.